Abisinin gülü, öncelikle bayramını kutlarım, hayırlı bayramlar ve seninle bayramın ilk yazar eser mega denemesini paylaşıyorum. Bugün menümüzde Tanzimat Edebiyatı ile ilgili çok sağlam 15 tane soru var. Güzelce bazı sanatçıları hatırlayacağız, bazı konuları beraber tekrar edeceğiz. Videonun sonunda kaç doğrun kaç yanlışın var lütfen yorumlarda Emek abinle paylaş. Ben videoya başlıyorum. Sen de hani üşenmezsen, zahmet olmazsa bir abone olursan çok mutlu olurum. O zaman bu mükemmel dersimiz başladı. Başladım gülüm. Tanzimat dönemi yazar eser mega deneme. İlk sorumuz güzel bir sanatçı eser eşleştirme sorusu. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi numaralanmış eserlerden biriyle eşleştirilemez? Tamam abi. Mesela Müntebat-ı Eşar. Abi kimindir? Şinasi'nindir değil mi? Şinasi'nin şiirlerini topladığı eserlerdir. Zaten bak eşar, şair, şiir. Bak bu kökten gelir değil mi? O zaman Müntebat-ı Eşar, Şinasi, bunu böyle bir eleyelim abi. Vaveyla gördüğüm zaman aklıma Namık Kemal gelir. O zaman buradan da şöyle bir Namık Kemal eledik. Baladan bir ses görürsem Abdülhamit Tarhan, şairi azam değil mi? Buraya Abdülhamit Tarhan diyeyim, öyle çok da uzatmayayım. Peki Emek abi Zafername görürsem burada da bizim Ziya Paşa'mız var. O aklımıza gelir. Boşta kalan sanatçı ne oldu? Recaizade Mahmut Ekrem. Şöyle güzel bir eşleştirme sorusuyla başladık. Geldim ikinci soruya. Bu parçada aşağıdaki sanatçıların hangisinden söz edilmektedir? Çok güzel. Tanzimat çağı yazarları arasında Namık Kemal ve Abdülhamit Tarhan'dan sonra en çok eser veren sanatçıdır. Eserlerinde baskıcı yönetime karşı özgürlükleri ve meşrutiyeti savundu. Batılılaşma yanlısı yenilikçi Tanzimat edebiyatının öncüleri arasında yer aldı. İki arkadaşıyla birlikte yeni Türk Edebiyatı'nın temellerini attı, Türk Edebiyatı'nın kendi geleneğine sahip çıkmasını istedi. Şiir ve yazı dilinin halkın dili olması gerektiğini savundu. Şiirlerinde divan edebiyatı şiir biçimlerini kullandı ama içerikte hak, adalet, uygarlık, hürriyet gibi temaları işledi. Bence şuraya kadar okuyan öğrenciler Namık Kemal'i düşünüyor. Özellikle hak, adalet, hürriyet, Emek abi bak bunlar böyle Namık Kemal'le ilgili. Eyvallah kardeşim ama ne yapacağız? Biraz devamında bakacağız. Çünkü bu sanatçı Namık Kemal'in çok yakın bir arkadaşı. Hatta zamanında beraber yurt dışına gidip gazete bile çıkarttılar. Tercih Bent ve Terkibi Bent isimli iki şiirinde ise insanın yargısı ve gerçeği kavramanın olanaksızlığı, Tanrı'nın mutlak egemenliği gibi metafizik konular üzerinde durdu. Abi tercih bent diyor, terkibi bent diyor. Bağdatlı Ruhi'den sonra bizim aklımıza gelen böyle terkibi bent dendiği zaman aklımıza üşüşen bazı isimler var. Bunlardan biri Ziya Paşa mıydı? Tamam, devam.
Tanrı'nın mutlak egemenliği gibi metafizik konular üzerinde durdu. Burayı okumuştuk. Bak, Zafername, Rüya, Defteri Amal gibi eserleri vardır. Örnek veriyorum, Defteri Amal anı eseridir değil mi? Anılarını topladığı eserdir. Abi Zafername güzel bir hicivdir. Ali Paşa'yı hicveder. Tamam abi. Rüya iyi bir mülakat örneğidir. Yine rüyasında Ali Paşa yerine sadrazam olduğunu görür falan filan. İşte bazı sorunlara değinir. Onlara çözüm yolu arar. Tamam abi, Zafername, Rüya, Defteri Amal. Zaten terkibi bentleriyle ünlü. Tamam, aklıma hangi sanatçı gelecek? Tabii ki Ziya Paşa. Bak, bu anahtar ifadeler bizi kime götürüyor? Ziya Paşa'ya. Devam ediyoruz 3. sorudan. Geldim 3. soruya. Yine 3 tane bilgi var ve boş bırakılan yerler var. Buralara ne gelecek sırasıyla ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Numaralanmış cümlelerde boş bırakılan yerlere aşağıda verilenlerden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Recaizade Mahmut Ekrem nokta nokta adlı kitabı ve çeşitli yazılarıyla yeni bir edebiyat ve şiir anlayışının yerleşerek kökleşmesine çalışmıştır. Şimdi Talim Edebiyat, Takdir Elhan, Zemzeme. Bir kere Takdir Elhan'da bizim sanatçımız hani var ya, kafiye kulak için mi göz için mi? Bu tartışmaya giriyordu Muallim Naci ile. Tamam abi, burada kafiyenin göz için değil kulak için olduğunu falan savunuyordu. Hatta Elhan'ın takdiri, aferin oğlum falan diyordu, hatırlıyor musun? O zaman talim edebiyat olabilir bunun cevabı. Yani takdir elhan falan olmaz, zemzeme olmaz. Batı şiirine özgü doğa betimlemelerinin edebiyatımızda ilk örneklerini nokta nokta yapıtıyla Abdülhamit Tarhan vermiştir. Abi doğa betimlemesi dediği yani bildiğin pastoral şiir. Peki bizim edebiyatımızda Abdülhamit Tarhan'ın yazdığı ilk pastoral şiir nedir? Sahradır değil mi? Sahra. O zaman 2'ye mutlaka sahra gelecek. 2'de sahra olmayanları eleyeceksin. Tamam abi, devam. Ziya Paşa Hürriyet gazetesinde yayımlanan nokta nokta adlı makalesinde halk şiirinin örnek alınması gerektiğini dile getirmiştir. Emek abi burada halk şiirinin örnek alınması gerektiğini söylüyor. O zaman buraya şiir ve inşa gelecek. O zaman sahra, şiir ve inşa, aha talimi, edebiyat. Görüyor musun? Çok güzel. Birinci boşluğa ne geliyormuş? Talimi, edebiyat. İkinci boşluktan zaten şıkların yarısından fazlasını eleyebilirsin. Abi burada doğa betimlemesi diyor. Yani aslında pastoral şiirden bahsediyor değil mi? Peki bizim edebiyatımızdaki ilk pastoral şiir Abdülhamit Tarhan'ın yazdığı Sahra. Tamam, o zaman Sahra'yı koyarsın. Ziya Paşa'nın halk şiirinin örnek alınması gerektiğini söylediği makalesi de şiir ve inşadır. Emek abi ama divan edebiyatını övdüğü eseri deseydi o zaman Harabat diyebilirdin kardeşim. Cevabımız ne olacak? Adana. Geldik dördüncü soruya. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerin hangisidir?
Türk toplumunda Tanzimat'ın ilanı ile başlayan batılılaşma sürecinin ilk ve en önemli yazarlarındandır. Türk toplumunu batı tarzındaki şiirle tanıştıran ve tiyatro, makale gibi batılı edebi türlerin ilk örneklerini veren sanatçı, yenilikçi fikirleri ve edebiyat sahasındaki çalışmalarıyla kendi döneminin aydınlarını etkilemiştir. Sanatçı tiyatroyu eğitime katkı sağlamak üzere bir araç olarak değerlendirmiş ve ilk Türkçe tiyatro eserini kaleme almıştır. Bak, ilk Türkçe tiyatro eseri. Tamam abi. Geniş halk kitlelerini eğitmek için gazeteyi bir araç olarak gören sanatçı, ilk Türkçe özel gazete olan Tercüman-ı Ahvali Agah Efendi ile birlikte çıkarttıktan sonra matbaa kurup Tasviri Efkar adlı gazeteyi çıkartmıştır. Abi Tercüman-ı Ahval, daha sonra şair evlenmesine bazı göndermeler var. İşte bak, ilk örneklerini veren sanatçı diyor, ilklerin adamı, yeniliğin öncüsü değil mi? Aklımıza kim geliyor? İbrahim Şinasi geliyor. B şıkkını işaretle geç gitsin. Zaten Tercüman-ı Ahval, Tasviri Efkar değil mi? Şair evlenmesi tiyatrosu falan filan, bunlar önemli nokta atışı bilmemiz gereken bilgiler. Ve burada batılı edebi türlerin ilk örneklerini veren sanatçı diyor, yenilikçi fikirler falan diyor. Yani aslında bize şunu vurgulamak istiyor. İbrahim Şinasi ilklerin adamıdır değil mi kardeşim? Batıya yön çeviren, yön gösteren sanatçıdır. B şıkkını işaretle geç gitsin. Geldim 5. soruya. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sanat sanat içindir görüşünde olan nokta nokta romantizmin etkisindedir ve Tanzimat şiirinde şekil ve muhteva yeniliği yapmıştır. Batı şiirinin hemen hemen bütün biçim ve türlerini denemiştir. Günlük hayat, tabiat, aşk, felsefe ve ölüm temalarını işlemiştir. Şiirleri lirik, epik ve felsefi özellikler gösterir. Edebiyatımızda pastoral şiirin ilk örneğini veren sanatçının şiirleri dışında tiyatro türünde de eserleri vardır. Abi pastoral şiirin ilk örneği neydi? Sahra. Peki bunu kim yazıyordu? Abdülhamit Tarhan. Abi burada ölüm üzerine, mesela felsefe üzerine, aşk üzerine bu temalarda eserler ortaya koymuş. Abdülhamit Tarhan'ın eşi Fatma Hanım vefat etmiyor muydu? Eşinin arkasından Makber isimli o güzelim harika şiiri yazmıyor muydu, değil mi? Aynı zamanda mesela hacle, ölü, işte bunlarda felsefi bazı tınılar vardı değil mi? İşte çok güzel olan, dünyada yer kaplayan bir canlının aniden yok olması ve bir anda bir hiç durumuna gelmesi, bunlar konuşuluyordu, tartışılıyordu. Tamam abi, ya zaten pastoral şiirin ilk örneğini veren diyor, oradan bizi sahraya yönlendiriyor. Ben sahra gördüğümde zaten Abdülhamit Tarhan'ı işaretlerim. Ayrıca burada sanat sanat içindir, romantizm vurgusu falan filan bence çok güzel. İşte batılı şiirin hemen hemen bütün biçim ve türlerini denemiştir. Ya bu adam zaten abi batıyı çok yakından tanıyan bir adam. Bir kere zaten kendisi büyükelçi. Yani Ya sorunun neresinden tutarsan tut, özellikle pastoral şiirin ilk örneğini veren falan filan diyor ya, oradan sahraya gidip sahradan da Abdülhamit Tarhan'a ulaşabilirsin. E şıkkını işaretleyip geçeceksin. Geldim 6. soruya. Bu parçadaki boşluklara sırasıyla doğru olarak aşağıda verilenlerden hangisi getirilmelidir? Abi aşağıda bazı isimler var. Tamam, bazı ünlü eserlerin karakterleri, kahramanları. Tamam abi. Tanzimat dönemi romanlarında olayların tamamı genellikle birinci derecedeki kahramanın çevresinde oluşur. Romanlarda zaman ve yerle bütünleşmiş hayat değil, kahramanların bireysel istekleri söz konusudur. Bireyin hayatla ilişkisi yok denecek kadar azdır. Kahramanlar bir tavrın, bir tutumun, bir dünya görüşünün prototipleri durumundadır. Karakter olmaktan çok tiptirler. İntibah'ta nokta nokta bir miras yedi. Abi intibahtaki miras yedi kimdir? Ali Bey, değil mi? Araba sevdasındaki züppe kim? Bihruz Bey. Yaz, üşenme, Bihruz Bey. Sergüzeş'te ne vardı? Dilber vardı değil mi? Ama Paşazadedir diyor. Yani Asaf Paşa'nın oğlundan bahsediyor. Hani o resim eğitimi alan Dilber'in resmini çizmeye çalışan var ya. Neydi? Celal'di değil mi? Celal Bey. Bu da Celal Bey. O zaman Ali Bey, Bihruz Bey, Celal Bey. Aha, A şıkkını işaretle geç. Hem araba sevdasının züppe tipi kimmiş? Bihruz Bey. İşte intibahtaki miras yedi kimmiş? Ali Bey. Bir de Sergüzeşt'in ana kahramanı kimdir? Aslında Dilber'dir. Hani bu Kafkasya'dan köle olarak getirilen kız var ya. Heh, hatırladın eser özet kampımızı çünkü çok yakından izledin. Orada inanılmaz notlar vardı. Onlara çok iyi çalıştın. Değil mi gülüm? Aynen Emek abi, aferin sana. O yüzden bu soruyu eser özet kampı sayesinde çözmen bir saniye. Geldim 7. soruya. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi bu parçanın yazarına ait değildir? Tamam, bu parçadan yazarın kim olduğunu bulacağız. Sonra ona ait olmayan eseri işaretleyeceğiz. Hemen bütün miras yedilerin düşündüğü gibi Bihruz Bey de babadan kalma serveti yemekle bitmez tükenmez sanıyor. Har vurup harman savuruyordu. Sonunu hiç düşünmeksizin giriştiği ölçüsüz harcamaya önce paralardan başlandı. Para suyunu çekince İstanbul tarafındaki en az gelir getiren dükkanlar birer birer defedildi. Daha sonra Beyoğlu'ndaki önemli mağazalara sıra geldi. Bunlar da elden çıkarıldı. Gelir namına Galata'da bir han kalmıştı. Nihayet o da okutuldu. Mülk olarak kala kala Süleymaniye'deki konakla Küçük Çamlıca'daki köşkten başka bir şey kalmamıştı. Bu mali çöküntüye rağmen Bihruz Bey daldığı safahat bataklığında arabasıyla, deptebesiyle ve etrafını saran dal kavuklarıyla yuvarlanıp gitmeye hala devam ediyordu. Abi Bihruz Bey gördüğümüz zaman aklımıza Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Araba Sevdası gelir. O zaman şıklara bakacağız. Hangi eser Recaizade Mahmut Ekrem'e ait değil, onu bulup işaretleyeceğiz. Abi Talime Edebiyat, Recaizade Mahmut Ekrem. Çok bilen çok yanılır. Recaizade Mahmut Ekrem. Takdiri Elhan, Recaizade Mahmut Ekrem. Istılahat-ı Edebiye Muallim Naci. Değil mi? Hayır, Recaizade'nin değil. Pejmürde Recaizade Mahmut Ekrem. O zaman cevap ne olacak? Denizli. Talim Edebiyat, çok bilen çok yanılır. Takdir Elhan, Pejmürde. Bunların hepsi Recaizade Mahmut Ekrem'e aittir. Hatta ya şu kısaltma ne kardeşim? Üşenmeyip yazalım. Şöyle bir Recaizade Mahmut Ekrem. Emek abi yine üşendin en sonunda, ne yapayım, huyum kurusun. <laughs> Ama bunların dışında kalan ıstılahat-ı edebiye kimindir? Muallim Naci. Tamam mı? Unutmayacaksın. Hem bu eseri de şöyle güzel bir tekrar ettik. Peki Bihruz Bey hangi eserin kahramanıymış? Araba Sevdası. Bak çok güzel. Onu kim yazmış? Recaizade Mahmut Ekrem. Bence güzel bir tanzimat tekrarı yapıyoruz. D şıkkını işaretle geç gitsin. Sence bu soru zor muydu? Bence kolaydı. Geldim gülüm 8. soruya. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerin hangisidir? Tamam. Tanzimat döneminin önemli devlet adamlarından, diplomatlarından, çevirmenlerinden ve oyun yazarlarından biri olan sanatçı, Türkçülük akımının da öncülerinden sayılır. Abi bak, tüm bu özellikleri düşünüyorum. Bir de Türkçülüğü falan filan ekliyorum. Hani Bursa'da bir tiyatro binası açtırmıştı. Önüne Türk bayrağını çekmişti böyle, değil mi? Milliyetçi, Türkçü bir devlet adamıydı. Aynı zamanda sanatçıydı. Aynı zamanda harika bir çevirmendi. Özellikle Molière'den çok güzel çeviriler yapmıştı. Neyse. İki kez Maarif Nazırlığı yani Eğitim Bakanlığı yapmış. İlk Osmanlı Meclisi Mebusan'ında başkanlık görevini üstlenmiştir. Ayrıca iki defa sadrazamlık görevine getirilmiştir. İlk Türkçe sözlüklerden Lehçe-i Osmani'nin yazarıdır. Bursa Valiliği sırasında bu kente bir tiyatro yaptırmakla da tanınmıştır. Hatta memurların tiyatroya gitmesini zorunlu kılmıştır, değil mi? 16 dil bilen bir bilim insanı olarak tanınan sanatçı, kültür ve eğitim alanlarına büyük katkılarda bulunmuştur. Yaptırdığı tiyatro binasında çevirdiği Molière eserlerinin sahneye konulmasını sağlamış, tiyatronun sevilmesini amaçlamıştır. Emek abi, verilen tüm bu bilgilerden ben kime giderim? Ahmet Vefik Paşa'ya. Abi diyelim ben bu bilgilerden gidemedim. Kardeşim Lehçe-i Osmani'yi gördüğün zaman bak şöyle. Yani vurgulamak için yapıyorum. Lehçe-i Osmani'yi gördüğün zaman zaten Ahmet Vefik Paşa'yı işaretlemen gerekmiyor mu? Bak bir de burada Türkçülük, bir milliyetçilik vurgusu var. Ahmet Vefik Paşa'yı işaretle geç gitsin. Abisinin gülü, geldim 9. soruya. Aşağıdakilerden hangisi parçada sözü edilen sanatçının eserlerinden biri değildir?
Tanzimat döneminde ortaya konan ilk romanlar Fransız edebiyatının etkisi altında olmakla beraber halk hikayeciliği geleneğinden de izler taşır. Bak, halk hikayeci geleneğinden de izler taşır. Bu tutumun başlıca temsilcisi olan sanatçı gerek çağdaşlarınca gerekse kendisinden sonraki yazarlarca küçümsenmesine rağmen sonuna kadar bu yolu sürdürmüş ve en çok okunan halk romancısı olmuştur. Bak burada halk hikayeciliği geleneğinden izler taşır. Abi biz Ahmet Mithat Efendi'yi anlatırken meddahlık geleneğinden izler görülür demedik mi? Bak meddahlık yani halk hikayeciliği geleneği aslında aynı şey değil mi? Evet. O zaman aşağıdaki şıklara bakalım. Hangi eser Ahmet Mithat Efendi'ye ait değil? Onu işaretleyelim, bu soruyu çözelim. Henüz 17 yaşında Ahmet Mithat Efendi'nin. Müşahedat, evet Ahmet Mithat Efendi'nin. Dünyaya ikinci geliş Ahmet Mithat Efendi'nin. Letaif-i Rivayat değil mi? Hikaye örneğidir, öykü. Evet Ahmet Mithat Efendi'nin. Ama Muhsin Bey kimin? Recai Zade Mahmut Ekrem'in. O zaman cevabımız ne olacak? Edirne. Geldim abi 10. soruya. Bu parçada eserinden söz edilen yazar aşağıdakilerin hangisidir? Türk Edebiyatı tarihinde bu sanatçıya asıl ününü kazandıran Karabibik adlı uzun hikayesiyle Zehra romanıdır. Emek abi Karabibik, Zehra. Biraz da böyle naturalizm falan görürsek herhalde işaretleyeceğiz değil mi o sanatçıyı? Konusu Antalya'nın Kaş ilçesine bağlı Beymelik köyünde geçen ve yazarın o yöredeki görevi dolayısıyla gözlemlerine dayandığı anlaşılan hikayenin en önemli tarafı Anadolu köylüsünün hayatından kesitler vermesidir. Yazar kahramanları kendi seviyelerine göre ve mahalle dilleriyle konuşturmaya dikkat etmiştir. Abi burası zaten naturalizm, realizm olmuyor mu? Oluyor. Ön sözüyle beraber Karabibik, Türk Edebiyatı'nda realizm ve naturalizmin ilk müjdecisi kabul edilmiştir. Ayrıca Türk Edebiyatı'nda psikolojik içerikli ilk roman kabul edilen ve yazarın ölümünden sonra yayımlanabilen Zehra, Namık Kemal'in İntibahı ile Servet-i Fünun dönemi romanı arasında dikkate değer bir aşamayı gösterir. Abi Karabibik, Zehra, naturalizm vurgusu. Kimi işaretleyeceğiz? Tabii ki Nabizade Nazım. C şıkkını işaretle geç gitsin. Abisinin gülü, geldim 11. soruya. İnşallah böyle full gidiyorsundur. Hepsini doğru yapmışsındır. Umarım hiç yanlışın yoktur. Aşağıda özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerin hangisidir? Tamam, yukarıda özellikleri verilen sanatçı. Abi soruyu bile ezber yapıp okumuşsun yani. Doğru söylüyorsun. Ne diyor? Tanzimat'ın ilanını izleyen yıllarda kendi kendini yetiştiren kişilerden biri olan sanatçı, roman ve tiyatro yazarlığından gazeteciliğe, sözcükçülükten ansiklopedi yazarlığına kadar değişik alanlarda faaliyet göstermiş ve önemli eserler vermiş bir şahsiyettir. 54 yıllık hayatına tek başına bir insanın gerçekleştirmesi pek mümkün görünmeyecek sayıda eser sığdırmıştır. Abi baktığım zaman Ansiklopedi diyor, sözlük falan diyor. Bence bunlar güzel anahtar ifade. Çünkü roman ve tiyatro, bir sürü sanatçının roman ve tiyatrosu var. Ama birçok sanatçının sözlüğü, ansiklopedisi yok değil mi? Yenileşme dönemi Türk Edebiyatı'nda batılı yeni edebi türlerden roman ve tiyatro denemeleri yapmış. Türk Edebiyatı'nda roman türünün ilk örneğini ortaya koymuştur. Emek abi roman türünün ilk örneği diyor. Bak bu da çok güzel. Piyesleri gerek yazıldığı devrin konuşma dili, gerekse kuruluşu ve sahnelenmeye uygun oluşları dolayısıyla benzetmelerinden daha başarılı bulunmasına rağmen muhtemelen Namık Kemal'in tiyatrolarının gölgesinde kalmış ve fazla önem kazanmamıştır. Çok yönlü bir Osmanlı aydınıdır. İlk Türkçe ansiklopedi olan Kamusul Alam ve modern anlamda ilk geniş kapsamlı Türkçe sözlük olan Kamusi Türki'nin yazarıdır. Emek abi Kamusül Alam dedi, Kamusi Türki dedi. Bak şurada roman türünün ilk örneği derken Taşku Talat ve Fitnat'a bir gönderme yaptı. Abi ben tüm bu bilgileri, tüm bu verilenleri birleştirdiğim zaman kimi işaretleyeceğim? Şemsettin Sami'yi. Bir kere zaten Taşku Talat ve Fitnat kimin? Şemsettin Sami'nin. Kamusul Alam, Kamusi Türki kimin? Şemsettin Sami'nin. Kimi işaretleyeceğim? Edirne'yi. Evet gülüm, 12. soruya geçtik. Bazı özellikleri verilen tiyatro sanatçısı aşağıdakilerin hangisidir? Osmanlı tiyatrosunun modern bir tiyatro haline gelmesi için büyük çaba harcamıştır. Eğlence ve sosyal fayda kavramlarını birleştirerek tiyatroyu faydalı bir eğlence olarak tanımlamıştır. Celalettin Harzemşah ve Vatan yahut Silistre oyunlarının konusunu tarihten almıştır. O zaman bak Celalettin Harzemşah, Vatan yahut Silistre. Tiyatro içinde ne diyor? Faydalı bir eğlence. Abi bu Namık Kemal'i vermiyor mu bana? Tiyatrolarında toplum için sanat anlayışını benimsemiş, tiyatro ile ilgili görüşlerini Celalettin Harzemşah mukaddimesinde, yani Celalettin Harzemşah'ın ön sözünde, değil mi? Ön söz, mukaddime aynı şey, öyle düşünebilirsin. Açıklamıştır. Abi Celalettin Harzemşah, Vatan yahut Silistre, tiyatro onun için toplumu eğiten faydalı bir eğlence. Kimi işaretlerim? Namık Kemal. D şıkkını işaretle. Geldim gülüm 13. soruya. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada tiyatro anlayışı ve oyunlarının nitelikleri sıralanan sanatçının yapıtlarından biri değildir? Tamam abi. Onun tiyatro eserleri sahne tekniği açısından zayıf olduğu gibi dil açısından da oynanmaya elverişli değildir. O zaman bu sanatçı sahnelenmek için değil okunmak için yazmış değil mi tiyatrolarını? Abi aklıma biri geliyor. Mesela Abdülhamit Tarhan olabilir. Piyeslerinin bir bölümü manzum, bir bölümü nesir, bir bölümü de nazım nesir karışık olarak yazılmıştır.
Bunların birkaçının konusu günlük hayattan alınmış fakat çoğunda tarihi bir olay işlenmiştir. Abi burada tarihi olay, işte şiir, düz yazı karışık. Tamam abi ve tiyatrolar oynanmak için değil okunmak için. Abi aklıma kim gelir? Abdülhamit Tarhan. Şimdi bakacağım hangi eser Abdülhamit Tarhan'a ait değil. Macerayı Aşk Abdülhamit Tarhan. İçli Kız Abdülhamit Tarhan. Sabru Sebat Abdülhamit Tarhan. Finten Abdülhamit Tarhan. Fakat çok bilen çok yanılır. Recaizade Mahmut Ekrem. Yani B şıkkını işaretle geç. Geldim 14. soruya. Aşağıdakilerin hangisinde ayraç içerisinde verilen ifade boş bırakılan yere getirilirse bilgi yanlışı ortaya çıkar? Tanzimat 2. dönemi yazarlarından olan Recaizade Mahmut Ekrem'in ilk tiyatro denemesini Name-i Seher eseriyle yapmıştır. Abi Name-i Seher tiyatro değil ki ilk tiyatro olsun. Name-i Seher nedir? Şiir kitabıdır. Recaizade Mahmut Ekrem'in ilk şiirlerinden beri yazdığı şiirleri topladığı eseri değil mi? Name-i Seher deyince aklıma tiyatro gelmez, şiir gelir. Yani cevap Adana olabilir. Ama diğerlerini kontrol edeceğiz. Ne yapacağız? Bakacağız. Hem ne yapacağız? Aynı zamanda bir tekrar edeceğiz. Oyunlarında toplumsal bir yarar güden Namık Kemal, tiyatro hakkındaki görüşlerini az önceki soruda vardı. Celalettin Harzemşah oyununun ön sözünde yani mukaddimesinde açıklamıştır. Doğru. Tanzimat döneminde trajedi türünde ilk eseri Sergüzeşti Perviz ile Ali Haydar, ilk karakter komedisini ise Ayyar Hamza uyarlamasıyla direktör Ali Bey yazmıştır. Bu bilgiler de çok güzel. Doğru. Tanzimat döneminde kadın oyuncunun sahneye çıkması mümkün olmadığından bu toplumda tabii ki hoş karşılanmıyor. Bu rolü Zenne adı verilen erkek oyuncular oynamıştır. Tiyatroda kadınların oynaması hoş karşılanmadığı için kadın rollerinde erkekler kadın rolüne girerek oynuyorlar ve bunlara zenne deniyor. Zaten zen nedir? Farsça kadın demektir. Hatta bak zen pırlanta değil mi? Bak zen kadın. Oradan aklında tutabilirsin. E şıkkına bakalım. Tiyatrolarıyla Türk seyircisinin çağdaşlaşmasına katkı sağlayan Ahmet Vefik Paşa. Nokta nokta yaptırdığı tiyatro binasında Molière'den çevirdiği ve uyarladığı eserleri sahneletmiştir. Abi nerede? Bursa'da. Bu da doğru. Harbiden cevabımız Adana'ymış. Name-i Seher dendiği zaman aklımıza tiyatro gelmez. Bir kere Name-i Seher ilk tiyatro denemesi değildir. Name-i Seher şiir kitabıdır. Ayrıca Recaizade Mahmut Ekrem'in ilk tiyatrosu Afife Anjenik'tir abicim. Yani A şıkkı gerçekten uzaktan yakından alakalı değil. A şıkkını işaretle geç gitsin. Geldik denememizin son sorusuna. İnşallah bu soruyu da doğru çözmüşsündür, denemeyi fullemişsindir. Yorumlarda buluşalım. Vallahi çok merak ediyorum. Bu parçada sözü edilen sanatçı ve bir eseri aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir?
Tanzimat edebiyatı romancılarımızdandır. Deyip de geçmeyelim. Girişleriyle başlayan romanlarında meddah ağzı etkilidir. Bak, meddah ağzı. Tamam abi. Hatta bir romanında şöyle der. Biz her romanımızda okuyucunun dikkatini, bilgisini genişletecek birkaç lakırdı söylemezsek içimiz rahat etmez. Yine yapıtlarında Felatun Bey'i tanır mısınız? Galiba tanımadınız der. Bazen örnekler çoktur. Ey okuyucu, yani ey kari, Babı Seraskeri nedir bilir misiniz? Babı Serasker şudur der ve bilgi vermeye başlar. Bu örnekler onun roman ve öykülerinin teknik yönden çok zayıf olduğunu ortaya koymaktadır. Abi şuradaki meddahtan, teknik yönden kusurlu zayıf eserler, işte ey kari, ey okuyucu deyip araya girmesinden falan filan. Abi biz hangi sanatçıyı getiririz aklımıza? Tüm bu bilgiler, hatta Hace-i Evvel, yazı makinesi değil mi? Böyle lakapları da var. Ahmet Mithat Efendi. Peki Müşahadat Ahmet Mithat Efendi'nin bir eseri mi? Doğru. O zaman cevabımız ne olacak? Ceyhan. Eğer bir soru kalıbında işte meddah ağzı etkilidir. Tamam abi, işte okuyucuya bilgi vermeye bayılır, işte araya girer eserle ilgili ya da eserde yazılanlarla ilgili birden okuyucuyla sohbet muhabbet etmeye başlar, bilgi vermeye başlar falan filan görürsen aklına şöyle bir Ahmet Mithat Efendi'yi getir. Lakaplarından biri yazı makinasıdır, biri Hace-i Evvel'dir. Bunları da lütfen unutma. C şıkkını işaretle, geç gitsin. Hadi gel senle bir yakından konuşalım. Bana sorarsan Tanzimat dönemiyle ilgili çok sağlam 15 tane soru çözdük. Sorular zor değildi ama kolay da değildi. Bence orta halli, yani sana bazı şeyleri hatırlatacak, güzel tekrar ettirecek sorulardı. Eğer 3 ya da 4 yanlışın varsa eyvallah, ama 4'ten fazla yanlışın varsa bence gülüm git şöyle bir Tanzimat dönemini tekrar et. Kendimize şöyle bir öz değerlendirme yapmış olalım. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Bu kanalda videolarımla her zaman senin başarın için uğraşmaya devam edeceğim. Seni diğer videolara da bekliyorum. Tabii bunu nasıl yaparsın? Abone olursun. Ben video attığımda ilk önce senin haberin olur. Bence abone olmayı unutma. Emek abin gerçekten çok mutlu oluyor. Kendimle ve seninle çok gurur duyuyorum. Haydi gülüm, görüşmek üzere. Bay bay.